Kitap Oku ve Ders Çalış kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kitap yorumu videosu ile karşınızdayım. İyi seyirler. Arkadaşlar, bugünkü yorumlayacağımız kitabın ismi Cennet Kapısı Çanakkale. Yusuf Dursun'un yazmış olduğu bir kitap. Ee, bu kitabın türü roman arkadaşlar. Ön kapağına bakmak gerekirse her zamanki gibi böyle çok güzel arkadaşlar. Şehitlerimiz var. Onların temsili fotoğrafı var yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Şu altta da bilgilendirilmiş yazılı var zaten. Bu kitabı aldığınızda size ek olarak Çanakkale Savaşı'nda anındaki e, böyle bilgilendirici anafartalar, onlar falanın haritası geliyor onların. Ondan sonra arkadaşlar bu üç yüz, e, değil mi baktım? üç yüz otuz dört sayfa. Ben çok beğendim bu kitabı. Okumanızı tavsiye ederim. Şöyle farklı renkte yazım şeyleri kullanmışlar. Şöyle bir an göstermek gerekirse. Arada resimler de var bu arada arkadaşlar. Yok değil. Mesela böyle resimler. Böyle arkadaşlar. Benim anlatabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kitabı okumanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. İyi günler.